Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mina Tüner, tekrardan hoş geldiniz diyorum canlarım. Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır. Bugünkü güncel enerjimizde eril enerjileri ve dişil enerjileri konuşturacağız arkadaşlar. Eğer erilseniz ya da dişilseniz sizin birbirlerinize karşı düşüncelerinizi konuşturma yapacağız. Vurgularınızı anlatacağız. Şu anki yani benim en sevdiğim bir açılım enerjisi olmuş olacak. Konuşacaksınız özellikle birbirinize ne söylemek istiyorsanız şimdi burada söyleyeceksiniz. Hazırsanız yapmanız gerekenler, erilseniz dişilinizin ismini, dişil iseniz erilinizin ismini 3 kere söylemeniz benim için yeterli olacaktır canlarım. Hadi bakalım. Diğer yapmanız gereken şey ise arkadaşlar, abone olup tüm bildirimleri tıklıyorsunuz. Benden her daim haberdar oluyorsunuz. Birebir iletişime geçmek isteyen arkadaşlarım olursa da açıklama kısmına link paylaşıyorum. Instagram hesapları üzerinden benimle iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Hadi bakalım, gözlerimizi kapattık. Erilimizin ya da dişilimizin isimlerini 3 kere söylüyoruz. Onların en derin bilinçaltına giriyoruz ve onları konuşturuyoruz arkadaşlarım. Hazırsanız başlıyoruz. İzleyen ve dinleyen arkadaşlarımızın niyetlerini yorumlayacağım. Şu kartlarım ne olsun? Dişil enerji olsun. Dişil enerji olsun. Hemen şuradaki kartlarıma geçiyorum. Eril enerji olsun. Mor kartlar eril enerji, kırmızı kartlar dişil enerji açılımları olacak arkadaşlarım. Hazır mısınız? Başlıyoruz. Üçlü üçlü vurgular yapacağım. Eril enerjiyi uyanışa geçirelim. Evet. Ak 3 kere şöyle vuralım ki uyansın. <laughs> Uyuyan balığı uyandırıyoruz değil mi arkadaşlar? Hazırsanız başlıyoruz. Evet. İnanıyorum ki uyanmıştır ve başlıyoruz açılımımıza. Eril enerji, dişiline şu an için ne söylemek istiyorsun? Ne yapmak istiyorsun? Nasıl adım atmak istiyorsun? Neden eril enerjini kırdın, incilttin? Şu an neden bu durumdasın? Bana net bir şekilde şu anki enerjini anlat diyorum ve konuşacak sizinle. Sizin, ben yani karşınızda siz varmışsınız gibi düşünün. Benimle bu şekilde konuşacak. Tamam mı? Hazırsanız başlıyoruz.
<laughs> Geçmişini anlatmak istemiyormuş, bilginiz olsun. Geçmişinde sakladığı sırlar var. Hemen şöyle yapalım, sizler de görün. Evet. Vay seni eril enerji vay. Evet arkadaşlar, başlıyorum. Şimdi arkadaşlar bakın, burada ben nedensiz arkamı döndüm. Biliyorum. Neden iletişimi aniden kestiğimi çok merak ediyorsun benim diyen. Ve önümde sanki öyle böyle sıkıntılar var ki bunları aşamıyorum. Bunların üstesinden gelemiyorum. Kafam çok karışık. Bazı şeylerde kendimi kapattım. Bakın bazı döngüde kendi yaşam alanında bile içine kapanmaları var. İtiraf edememeleri var. Şimdi ailesel bir takım problemler. Mücadeleci bir tavır enerjisinde olmak zorundaydım. Çünkü benim bakın ailem var, problemlerim var, geçmiş enerjilerim var. Geçmişimde sakladığım sırlar, bunların ortaya çıkmasını istemiyorum. Senin bunları duymanı ya da geçmişimle yüzleşmeni istemedim açıkçası. Ya bir takım arkadaşlar gitgelleri olan bir aklınızdaki kişi. Ne oldu 3 gün önce, ne oldu 3 ay önce, ne oldu ayın 21'i vurgularında? Bu insan hemen mi gider başkasıyla olur enerjisi? Yani anlam verememiş. Bakın ben öyle bir içime kapandım ki ne olduğunu bile kendim anlamadım. Kendimi bir kaosun içerisinde buldum. Sanki birileri tarafından okutuldum mu, üflenildim mi? Ben de bilemiyorum. Yani öyle bir döngüde hayatıma farklı bir döngüye almış gibiydim ki nasıl olduğunu, hangi enerjinin içerisinde olduğumu anlayamıyorum. Ben nasıl bu olaya girdim? Ya da ben nasıl bu nişanı yaptım? Ya da nasıl ben bununla birlikte oldum? Sizinle alakası yok. Hayatındaki enerjiler, pişmanlıklarını, geçmişte yapmış olduğu hatalar. İletişimsiziz. Seninle iletişime geçmek istiyorum. Sana gerçek aşk besliyorum. Seni gerçekten çok seviyorum. Sana ulaşmak o kadar çok istedim ki. Merkez kartım. Çıkmazın içerisinde o kadar böyle problemlerim, her şey üst üste geldi ki Hayatıma üçüncü kişiler almak zorunda kaldım. Bizim olmamızı istemeyen dış etkenler de vardı. Ve ben seninle ilgili bazı şeyleri gizledim. Senden gizledim. Seni hayatımdakilerden gizledim. Geçmişimi sana anlatmadım. Üçüncü kişileri senden sakladım açıkçası bir sır gibi diyen. Bakın, bunu sana yapmamam gerekiyordu. Belki bazı şeyleri hissettin, sana arkamı döndüğüm vurgularda. Ama ki şu an o kadar pişmanlık enerjisinde ve seni düşünüyorum ki keşke diyorum yapmasaydım. Keşke bu siyah enerjiyi aramıza o üçüncü kişiyi sokmasaydım. Dışarıdan izliyorum ya da uzaktan bakıyorum sana. Düşüncelerimde sen varsın. Biliyorum ki sen de şu aralar beni çok imgeliyor, telepatik olarak beni düşünüyorsun. Her ikimizin de hayat ağaçlarında, kader enerjilerinde farklı insanlar almış olabiliriz. Üçüncü kişileri sokmuş olabiliriz. Ama bunu biz isteyerek değil, imkansızlıklar bizi buraya itti. Seni çok özlüyorum. Seni kaderimde istiyorum. Sana uzaktan bakıyorum. Seni düşünüyorum. Seni çok düşünüyorum. Biliyor musun? 3 gün önce, hatta bugün 4. gün olacak. Seni öyle gerçekçi gördüm ki rüyamda ya da gerçek enerjimde. Sanki yanımdaymışsın gibi hissettim. Ama aklındayım, bunu da inanıyorum. Sen de beni unutamadın. O kadar da emin. Sen de beni düşünüyorsun. Vay. Aramızda engeller var, iletişimsizlikler var. Seni aramamış olsam, sana gelememiş olsam bile seni unuttum anlamına gelmez. Sadece bazı ev problemleri, kişiler, senin yaşam enerjileri. Belki en üst zirvedeydim, şu an en dip enerjilerdeyim. Öyle bir engeller üzerine engeller geldi ki hayatımda. Bir şeyler dönemece soktu. İmkansızlıkların içerisinde sanki tılsımların arasında kalmış kıpırdamama. Hani bir felçli bir insan olur ya, kıpırdayamazsın. Sana gelmek çok ister ya bir insan ama gelemez.
Sanki böyle bir enerjinin, bir tılsımın etkisi altında olduğum için sana gelemedim. Sanki dış etkenlerden, görülmeyen bir şey tarafından ben bağlandım, ben tutuldum, ben engel konuldum. Yani sana gelmemi istemeyen birçok imkansızlıklar var. Bunu sana anlatamıyorum, hissedemiyorum. Anlatmakla ifade edemiyorum diyen bir aklınızdaki kişi. Ama sadece şunu bilmeni istiyorum ki çok psikolojik, çok sıkıntılar çektim. Ve seni gerçekten çok sevdim. Bazı şeyleri, hayallerimi hep seninle bağdaştırdım. Hep seninle ben o yola gitmek istedim. Kaderimi bağlayan yola. Düşüncelerimde gerçek anlamda bu vardı. Vay, çok güzel. Yani arkadaşlar aklınızdaki kişi, bakın burada ben zaman enerjileri de verdim. Bir geçmişiniz olabilir, unutamadığınız bir sevgiliniz, geçmişiniz, nişanlınız, sözlünüz, kocanız, eşiniz, artık ne varsa bir takım problemlerle karşı karşıya kalmış olabilir. Ve ailesel bir takım problemleri hanenize yansımış olabilir ya da ilişkinize, sevdiğinizde üçüncü kişilerin imkansızlıkları yansıttığı için aklınızdaki kişi bazı tılsımları ve imkansızlıkları ön planda tuttuğunu, hayatına farklı insanlar alaraktan onunla aslında seninle kadar enerjime gitmem gerekiyorken farklı biriyle hayat enerjimi birleştirmek durumunda kaldım. Bunu nasıl yaptım? Nasıl bu döngüdeydim? Nasıl bu psikolojik enerjilerle karşılaştım? Ben de gerçekten anlam veremedim. Çıkmazın içerisine sıkışıp kalmış, sağım solumda, önümde arkamda engeller olup sana koşarak gelmek isterken sanki birileri tarafından, görünmeyen bir güç tarafından, tılsımlar, enerjiler tarafından tutulmalarım oldu. Gözüm bir şeyi görmedi açıkçası. Nasıl ben bu konumdayım, nasıl böyle bir şey yaptım, ben de anlam veremiyorum diyen ve dönemsel sana arkamı döndüğüm konularda İnanır mısın ne istediğimi ben de bilemeyen bir karakterdim açıkçası diyen bir aklınızdaki kişi var. Yani eril enerji öyle karmik enerjilerdi ki arkadaşlar, çok sevdiğini, çok özlediğini, seni düşündüğünü, sana uzak, size uzaktan baktığını, imgelediğini, size asla unutamadığını, hayatında iseniz geçmişte yapmış olduğu pişmanlıklarını sizin öğrenmenizi istememesi için onun için mücadele vermesi, geçmişinizdeki bağın tekrar karşınıza çıkmak istemesi, kaderinizi tekrar bir arada tutmak istemesi, kafasında öyle düşünceler, öyle konuşmak istedikleri şeyler, anlatmak istediği düşünceler var ki, yani nasıl anlatayım, nasıl bir hayat, nasıl bir enerji, nasıl bir dişil, eril enerji dişiline karşı böyle imkansızlık.
Olup da hala daha sevip de kavuşamamış, aynı zamanda çıkmazın içerisinde olup düşüncelerinin arasında hala sizi düşünüp ve sizi imgeleyen bir eril enerji var. Çok enteresan. Hadi bakalım. Dişil enerjimizi konuşturalım. Eril enerji çok gerçekten açıkçası bazı şeylerin farkında, mücadele etmek istiyor. Bunun için bir çaba harcamamış. Buna birazcık kırıldım açıkçası, üzüldüm. Aslında bazı şeyler için adım atsaydı kaderini kendi boyutlarını taşıyabilirdi. Bazı şeylerden de ürken ve korkan biri. Böyle olmamış olsaydı cesaretli, kendine emin adımlarla ve sevgi, çünkü seviyorum diyor. Seven insan mücadele eder. Psikolojik baskı altında kalıp hareket etmemezlik yapmaz. Yani aslında bazı şeylerin de farkında, pişmanlıkları var. Bunu yapmamam gerekiyordu. Çünkü ben sana arkamı döndüm. Yani o da pes etmiş. Pes etmeseydi bu konumda olmazdık diyor. Yani bir şekilde aslında bir nevi seni çok sevdiğini, izlediğini, arkasına döndüğünü, imkansızlıklar içerisinde ailesel planlarınız, problemleri, kendi ailesi, sizin aileniz, onun ailesi gibi gibi enerjiler var arkadaşlar burada. Yani nasıl anlatayım? 4 verdi, belki 4 yıl önce, belki 3 verdi, belki 3 yıl önce, belki toplasak 4, 5, 6, 7 yıl önce, 8 yıl önce. Yani karmik döngüler, kafa karışıklıkları, belirsizlikler söz konusu. Çok, çok, çok çok dedim kaldım ama sıkıntılı. Bakın SERAD. Aynı zamanda BAH, ERTMN. Yani bu harfleri veriyor bana. Aklınızdaki kişinin ismi, sizin isminiz olabilir, belirsizlikleri olabilir, hayatına aldığı kişiler olabilir. Yani böyle çabalama enerjisi, ya artık bir şeyleri yıkma, dökme, artık diyor bazı insanlar da şey yapıyor, hani elini yumruğuna koyuyor ya da duvara vuruyor. Senin yüzünden, sizin yüzünüzden ben bu haldeyim diyen bir eril enerji var. Birilerini de suçluyor. Belki ailesini suçluyor. Belki kendini suçluyor. Yani çok enteresan bir enerji var. Hadi bakalım. Belki de sizi suçluyor. Yani sen yaptın bunu diyor. Yani her şey olabilir. Ya bu sizin enerjiniz. Siz uyan alacaksınız. Eriliniz. Sizin eriliniz arkadaşlar. Hadi bakalım dişil enerjileri konuşturalım.
Sana ay ama ya ben böyle bir aşk görülmemiş dünyada diyorum ve başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bakın ne diyor? Sen diyor bana arkanı döndün ya. Ey diyor dişil, sen eril, sen bana arkanı döndüğün vurgularda senin ne kadar yalancı, ne kadar güvenilmez, ne kadar böyle farklı boyutlara girdim ki senin için. Sana asla güvenemedim. Yani sen her sıkıştığında arkanı dönen, her böyle kavgamızda içine çekilen, kendini kapatan, savunamayan, güvenemeyen, hatta yalanlarla beni bu zamana kadar oyaladığın bir insansın. Artık benim gözümde busun sen. Çünkü sen bazı şeyler için hiçbir şekilde adım atmadın. Diyorsunuz dişil enerji, hayırdır? Bir gafletle başladınız ortaya. <laughs> Neyin mücadelesi verdin sen? Benim için mi? Sen kendini düşündün. Kendi döngünü, kendi yuvanı, kendi aileni, kendi kariyerini, kendi maddiyatını, kendi dünyanı düşündün. Sen beni düşünmüş olsaydın, ben seni beklerken, sana sadıkken, seni beklerken, senin her benliğinle senin olmuşken, sen bana geçmişindeki enerjilerini, ailenden bahsediyorsun. Bir şekilde seni beklerken bir bakıyorum sen farklı bir boyuta girmişsin. Böyle bir şey olabilir mi? Sen bana dünya benimle birlikte bir şeyler söz verirken gidip başkasıyla bunları yaşaman normal mi sence? Çok kızmışsınız dişil enerji. Çok ağlamışsınız, çok üzülmüşsünüz. Evet. Bakın ne diyorsunuz? Kaderimde diyor, ben kaderimde, hayatımda, ömrümde, hani kaderinde sen beni istiyorsun ya, ben de seni gerçekten çok sevdim. Kaderimde ilk defa bu kadar aşık oldum. Bu kadar sevdim, bu kadar bekledim imkansızlıkları, güvensizlikleri, arkanı dönüşlerini, ailenin baskısını, yani senin sadık olup olma görünüşünü ama sadık olmayışlarını kabullendim açıkçası, biliyor musun? Çünkü seni gerçekten sevdim. Güvensizliklerini, yalanlarını kabullendim. Ama arkanı dönmeni kabullenemedim. Çünkü ben seni kaderimde isterken, seni severken senin gerçekten sevgi vardı bizim aramızda. Ben buna inanmıştım. Ben buna gerçekten inandım. Ve kaderimde istiyorum seni. Kaderimde gerçekten şu an adımı atsam bile ben bunu yine kabul ederim. Ben seni seviyorum, seni istiyorum diyorsunuz.
Sadece senin psikolojin bozulmadı ya da senin takıntıların yok. Aynı konumdayız. Benim de bazı sıkıntılarım var. Benim de bir ailem var. Benim de bir döngüm var. Senin nasıl kaygıların varsa benim de öyle kaygılarım oluştu. Ama bu ikimizin enerjileri, takıntıları. Aramıza üçüncü kişiler sen soktun. Ben değil, sadece sen soktun. Bu üçüncü kişileri, bu tılsımları ya da bu enerjileri sen soktun aramıza. Eğer sen bunları sokmamış olsaydın biz şu anda bu konumda olmazdık diyorsunuz. Vay. Biliyorum beni düşünüyorsun ve tekrar sen bana adım atacaksın. Ben de bunu biliyorum. Biliyorum beni düşündüğünü ve sen bana adım atacaksın. Bunu da hissediyorum. Gerçek sevgi besliyorsun ya, ama bu gerçek sevgini maalesef ailene, kendi etrafındaki insanlara maalesef anlatamadın. Ben bazı şeyleri köklendirmek, tanıştırmak ya da adlandırmak isterken sen bazı şeylerin sorumluluklarını, bazı şeylerin sıkıntılarını hep ortaya koydun. Engeller, iletişimler, iletişimsizliklerimiz, görmezden gelişlerim vardı ya hani. Ben bunların hepsinin farkındaydım ama seninle hep uyum içerisinde olmak içerisindeydim. Canım yandı, üzüldüm, sana belli etmemeye çalıştım. Çünkü sen üzülme diye. Sen imkansızlıkların içerisinde kaldığın için sana hak verdim. Haksız olsam bile. Vay. Ben size bir şey söyleyeyim mi dişil enerjiler? Dişil enerjiler de çok böyle aslında aşk var, tutku var, sevgi var. Tüm benliğinizle onun hatalarını kabul etmişsiniz. Çok böyle psikolojik enerjilere gitmişsiniz. Sizi kaygılandırmış, sizi böyle otomatik olarak arkadaşlar ne diyor burada? Sen diyor benim psikolojimi bozdun. Mesela aklınızdaki kişi. Sen de benim mi bozdun diyorsunuz. Yani aynı konumdayız. Sen nasıl kaygılanıyorsan, nasıl bazı şeylerin ihanetini yaşattıysan, ben de sana aynı şekilde, ben de bu konumdayım. Benim de takıntılarım oluştu. Benim de psikolojim bozuldu. Yani bir takım enerjiler var burada arkadaşlar. Dişil enerjide. Ama ben burada ne görüyorum? Eril enerji de gerçek aşk, gerçek sevgi, özlemek, buluşmak, kavuşmak, kaderinde istemek istiyor. Aynı şekilde dişil enerji de diyor ki ben de diyor senin kaderinde istiyorum, seni gerçekten seviyorum ve senin adımını bekliyorum demesi. Burada da bir bağ var, telepatik bir bağ var ve birbirlerini unutamayan iki bir eril ve dişil enerji var. Aşk var, sevgi var, tutku var. Aynı zamanda inanç ve uyum var arkadaşlar. Unutamama var, özlem var burada. Burada arkadaşlar her şeyden önce ne var biliyor musunuz?
Birbirinden kopamayan iki insan var. Görüşemeseler bile, iletişime geçemeseler bile uzaktan izlemeler, hani uzaktan birinin durumuna bakarsın, birinin fotoğrafına bakarsın ya, ona yeter ya böyle. O bile yetiyor yani. Bu sevgi böyle bir büyük bir sevgi açıkçası yani. Çok güzel bir sevgi. Tüm bağlarınızı, tüm engellerinize karşı bir sevgi. Unutamama var çünkü. Her geçen yılın tutkunuzun artış olması. Unutamama. Güvensizliklerin olmasına rağmen birbirinden kopamama. Çok bağlar var açıkçası. Hadi bakalım. Duygu enerjilerinize bakalım. İkinizin ortak duygu enerjilerinize bakacağım. Sonra da sonlandıracağım arkadaşlar. Evet. Şunlar ikinizin vurgusu. Bakın bu ilişkide diyor ki ben diyor, biz diyor birbirimizi çok özledik. Özlem var. Sen de beni çok özlüyorsun Eril, dişil sen de beni çok özlüyorsun. Birbirimizi çok özlüyoruz ama aradaki bazı enerjiler, bazı takıntılarından kaynaklı biz diyorsunuz, sen diyorsun bana yalanlar atıyorsun, sen de bana yalanlar atıyorsunuz. Bakın arkadaşlar, bu ilişkide ihanetler olabilir. Köklü bağlarınız var. Sen diyor bana ihanet yaşattın, sen bana yalan attın. Bunları artık affedin. Yani geçmişinizdeki bazı problemleri lütfen affedin. Bir bağ şöyle geçmişinizdeki o affetme enerjilerine girseniz zaten tüm engellere rağmen bir arada olacaksınız. Tüm kalabalığa rağmen, tüm imkansızlıklara rağmen. Özlem var çünkü başrol oyuncusu. Duygularda çok özlem var. Kavuşmak isteyen iki çift var burada. Aşk var. Ay inanmıyorum. Tamam, yalanlar var. Bazı sıkıntılar var ama bunlar aşılacak konular ve özlemden dolayı birbirinize sarılarak affetme döngüsüne gireceksiniz. Bu şekilde arkadaşlarım, çok güzel. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Sevgi, sağlık, ışıklıyla kalın. Hoşça kalın.